Merhaba sevgili seyirciler. İyi bir hafta geçirmişsinizdir. Bu haftaki konuğum Karşıyaka Belediyesi Fen İşleri Memuru ve bin dokuz yüz doksan üç yılında Fransa'da yapılan Akdeniz Oyunları bin beş yüz metre sandalye ve yarışlarında ülkemizi ilk engelli sporcu olarak temsil etmiş olan Sayın Osman Ertöz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba.
Beni kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben, ben teşekkür ederim böyle bir programa öncülük ettiğiniz için.
Sağ olun. bin dokuz yüz altmış üç İzmir doğumlusunuz.
Doğrudur efendim.
Ee, sağlıklı bir bebek olarak dünyaya gelmişsiniz ve e, ancak iki yaşındayken çocuk felci geçirmişsiniz. Aşınız yok muydu acaba?
Vallahi bir ateşlenme sonucu <clears throat> İzmir'de bulunan bir hastaneye götürülmüş.
Hı hı.
Ee, bana anlatılanlara göre dokuz aylık yürümüştüm. Daha sonra vurulan iğneler önce bir aya, daha sonra diğer aya tesir etti, tesir ediyor.
Hı. Ediyor.
Bu aşamadan sonra dokuz tane operasyon geçirdim. Ameliyat operasyonu. Şu anki yaşam.
Aşılardan sonra mı?
Tabii tabii aşılardan sonra, aşılardan sonra artık çocuk felci teşhisi kondu.
Hı hı.
Çocuk felci, felci teşhisi konduktan sonra yürüyemeyeceğim kanaatine getirildi. Ondan sonraki aşamalarla da tekrar yürüyebilirim veya ortez kullanmak için dokuz operasyon geçirdim. dokuz operasyon sonucunda tekerlek sandalye ve bundan sonraki yaşantımı devam ettiriyorum.
on yaşındayken başlamışsınız tekerlekli sandalyeye.
Tabii
Peki tekerlekli sandalye kullanmaya başladıktan sonra hayatınızda ne gibi şeyler değişti?
İlkokulu annem götürüp getirmişti kucağında. dokuz, on yaşından sonra da sandalye kullandıktan sonra normal ortama ayak uydurmaya başladım. E, adaptasyon olmaya başladım. Tabi bu da hem sosyolojik hem psikolojik olarak bayağı bir gelişme safet, şey, kaydetti.
Kaydetti. Semt pazarlarında uzun yıllar esnaflık yapmışsınız.
E, on yaşında gene on yaşta başladıktan sonra tabii gene ne kadar dışarıda olsam da mutlaka içine bir kapanıklık vardı. Belki bu engel durumundan ya da bulunduğum ortamdan dolayı. E tabi bu semt pazarlarına başladıktan sonra Amatörce başlamıştım. Daha sonra kendi mesleğim oldu, profesyonel oldu ve otuz beş yıl hiç ara vermeden e, Şemikler Karşıyaka Nergis pazarlarında esnaflık yaptım.
Peki bu size neler kazandırdı?
Tabii çevremin genişlemesini, artı insanlarla ilişkide, diyalogda e, çok büyük bir yol kat ettik.
Evet.
E, bunda da gayet de mutluyum. Yapmış olduğum işten de çok büyük zevk aldım. Son zamanlarımda da, son on yılında da ortağım vardı. Ortağımla beraber bu işleri götürdük.
Hı hı.
E, tabii yıllar geçince yorgunluklar başladı artmaya. Ve aynı zamanda memuriyetim de devam etmekteydi. E, sporun devam etmekte. Bu da beni aşırı şekilde yoruyordu ama mutluydum. Ve tabii çevremin genişlemesi de bende, bende büyük bir haz verdi.
Ee, bin dokuz yüz doksan dört yılında Karşıyaka Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'nde çalışmaya başladınız.
Hı hı.
E, iş bulmakta zorluklar çektiniz mi?
Ben esas Karşıyaka Belediyesi'ne tayinle geldim. Konak Belediyesi'ne bin dokuz yüz seksen üç yıl, tabii doğrudur.
Ha, önce Konak Belediyesi.
Ee, bin dokuz yüz seksen üç yılında sınavlara girmiştim.
Hı hı.
seksen beşte de Konak Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü'nde göreve başladım. E, tabii evle işlerim çok uzak olduğu için tayin istedim memuriyetimde. dokuz yıl kadar bir Konak Belediyesi'nde memuriyetim sürdü. doksan dörtten sonra Karşıyaka Belediyesi'ne tayinim çıktı. doksan dörtten beri de Karşıyaka Belediyesi'nde görevliyim.
Karşıyaka Belediyesi'nde.
Fakat girdiğimde bin iki yüz yetmiş bir kişi sınava girmiştik. İçeris-, içinden yüz yirmi kişi mülakata girdi. Mülakatı içinde altmış kişi işe başvuru yapmıştı. E bu da iki yıl içerisinde sonuçlandı. Ya o zaman bayağı çok sınava girdim çünkü yani en az yirmi tane e, sınava girmiştim.
Sınava girin.
Sınava girdim, en son burası nasipmiş.
Peki şu anda iş yerinizde yaşadığınız zorluklar oluyor mu?
Şu anda iş yerimde, şu anda çalışmış olduğum e, şantiyede çalışıyorum.
Fiziksel koşullar uygun mu oranın?
Her şey mükemmel. Yani bir engelli, engellinin çalışması için bir teşkil etmiyor.
Rahat. Aha. Ee, Konak Belediyesi'nde çalıştım demiştiniz ilk başta.
Hı hı.
Hani on kilometre gidiş, on kilometre gelişi yapıyordunuz. Günde yirmi kilometre tekerlekli sandalyeyle e, gidip geliyordunuz.
Doğrudur, doğrudur.
Bu da sizi Türkiye'nin en hızlı tekerlekli sandalye kullananı yapmış, yaptı.
Hı hı.
Ve bunun sonucunda da bin dokuz yüz doksan üç yılında kendinizi Fransa'daki Akdeniz Oyunları bin beş yüz metre tekerlekli sandalye yarışlarında buldunuz. Bu güzel olayı, duygularınızı bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii o zaman e, oturmuş olduğum ev Şemikler'deydi. E, karşı, şimdiki kadar e, seksen beş yılında şimdiki kadar şey yoktu. E, araba, otobüs veyahut da e, ulaşım araçları yoğun değildi.
Araba. Aha, o da.
E, işe yetişmek için altıda falan kalkıyordum. Hatta daha erken beş buçuk gibi falan kalkıyordum. altıda evden çıkıyordum. Sabahleyin Karşıyaka Vapur İskelesi'ne yayan beş kilometrelik bir yol vardı. Konak, Konak'ta vapurdan indikten sonra Yenişehir'deki çalışmış olduğum birime gidiyordum. Sağlık işlerinde çalışıyordum.
Hı hı.
Orası da beş kilometre. Akşamleyin tekrar bu aynı şekilde e, toplam yirmi kilometrelik bir yol kat ediyordum. E, bu da işe yetişmek için yapmış olduğum şeyde, mücadeleydi.
Mücadele.
Tabi bu esnada sandalye sürmeyi çok e, fazla hızlı sürmeye alıştım. Ve sandalyeye çok fazla uyum sağlamaya başladım. Daha sonra da şeyde e, Halkapınar'da bir yarış vardı.
Hı hı.
Fakat esas adı konmamıştı yarışın. Oraya girdim. O gün aynı sabahtan. E, yarış sonucunda ikinci olmuştum. Çok iyi hatırlıyorum. Dediler ki öğleden sonra bir yarış daha var. Kordonda yapılacak. Gündoğdu Meydanı'ndan Cumhuriyet alanına kadar bir yarış vardı. seksen kişi falan vardı. Eski bir sadece tekerlek sandalyeli.
Sırf tekerlekli sandalye.
Hatta sandalyemin ön tekerleği kırıktı. Kırıktı ama kendimi ona göre, ön tekerleği yoktu. Kendimi ona göre ayarlamıştım arabanın üstüne. Ee, son bitişe yakın da arkadaşların teşvikiyle finish yaptık. Ondan sonra dediler ki İzmir elemesi belli oldu. O zaman öğrendik yarışlar için girdiğimizi. Daha sonra dediler ki Türkiye'nin başka şehirlerinden de yarışçılar gelecek. Onlarla da yarışıp onlar için de şey yaparsak, e, finale kalırsak yurt dışında temsil edeceğiz. E derken üç beş gün sonra diyelim artık şeyden İstanbul ve Ankara'nın birincileri geldi. Onlarla yapmış olduğumuz yarışlar sonucu orada da birinci geldikten sonra Fransa'ya gitmeye hak kazandım.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında, peki iş yerinize hala öyle mi gidiyorsunuz?
Yok, şimdi arabam var. Şimdi <laughs> otomobilim var. <laughs>
Şimdi rahat gidip geliyorsunuz.
bin dokuz yüz doksan yıldan beri araba kullanıyorum.
Aha.
Ee, şu anki bir sorunum yok ama araç konusunda bir sıkıntım yok.
Abi bir sorun yok. Evet. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında tekerlekli sandalye basketbol sporuyla tanışmışsınız.
Şimdi İzmir Konak'ta işlerime çalışırken e, iş çıkışı mutlaka İzmir Fuarı'na uğruyordum. Yani her seferinde farklı bir stand açılıyordu. O gün de sağlık fuarı, sağlık standları açılmıştı. Sağlık standlarına dolaşırken baktık şey var, e, televizyonda bir basketbol maçları var. Orada İngiltere, Amerika çok iyi hatırlıyorum. Stand görevlileri böyle bir şeyi Türkiye'de yapmak ister misiniz dediler.
Hı hı.
O zaman tabii Türkiye'de engelliye bir spor yapma gözüne hiçbir zaman bakılmamıştı ki. Yani o türlü bir şans da verilmemişti. Hiç düşünmeden evet dedik. Altımızda normal sokak sokak sandalyemiz olmadığı halde olur dedik.
Hı hı.
<clears throat> Derken belli bir süre sonra A K M'de bir toplantı oldu.
Hı hı.
A K M'deki toplantı slide gösterileri.
Dan sonra idman yapmak için gene gün kararlaştırıldı. Salona girdiğimizde şeyde A K M'deki toplantı çok kalabalıktık. Fakat e, Atatürk Halkapınar'daki stadyuma girdiğimizde üç kişiydik. Çünkü diğer toplantıya gelenlerin fiziki koşulları e, spor yapmaya elverişli değildi.
Hı hı.
E biz bunu altı ay kadar sürdürdük üç kişi. Resmen e, bir engelli avına çıktık. Yani yolda, sokakta, okulda nerede bulalım da üç kişiyi on üç kişi yapalım, yirmi üç kişi yapalım, otuz üç kişi yapalım gibi yani.
Daha fazlalaştırın.
Daha çoğalalım diye.
Hı hı.
Çok fazla mücadele sarf ettik. Baktık olmadı, basını başladık kullanmaya. Televizyonu başladık kullanmaya. E, bugün altmışın üzerinde bir takım var Türkiye'de. E, Süper Lig, Birinci Lig ve gruplar olmak üzere altmış tane takım şeyde yarışıyor. E, liglerde mücadele yapıyor.
Ligler.
E, birçok şeye de başarılı imza attılar.
Hı hı.
Örneğin bir İzmir Büyükşehir Belediye'mizin bir takımı var. Rekorlar kitabına girdi. yüz beş maç yenilmemezliği var. Ee, Galatasaray takımı kıta arası şampiyon oldu. Tekerlekli sandalye basketbolda. Bunun yanında biz zaten bu spora başlarken basketbol sporunun mutlaka <clears throat> bir lokomotif spor yapacağı konusunda bilgilendirilmiştik.
Hı hı.
E, bilgilendirince nitekim de öyle oldu. E, yıllar geçti. Bugün binlerin üzerinde engelli arkadaşımız mücadele etmek. Basketbola başladık çünkü görsel ve hareketlilik çok fazlaydı. Bu lokomotifi yaptı. Arkadan gelen diğer spor dalları da önünü açmış oldu. E, atıcılıkta örneğin e, gene şu anda bizim gene kulüpte mücadele eden arkadaşımız var, tenisle ilgileniyor.
Tenis. Hı hı.
E, o da bugün milli takımda seçildi. seçildi. E, <clears throat> atletizm dallarında çok fazla ilerleme kaydettik. Gene sporcularım milli takım için çalışma yapıyor cüceler dalında, gülle ve cirit atmada. O zaman başladık ama devamı geliyor. Daha kat, kat etmemiz gereken çok fazla yol var. Ama bunları başaracağız hep birlikte.
İnşallah olur, başaracağınıza eminim.
Hep birlikte başaracağız.
bin dokuz yüz doksan yılında Bedensel Engelliler Spor Federasyonu kurulmuş, kuruldu ve çok değerli hocalarla çalıştınız. Bu çalışmalarınızdan ve hocalarınızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii ilk başladığımız zaman e, Semih Hoca ile başlamıştık. Semih Sevim.
Hı hı.
O da eski basketbolcu. Daha sonra Oğuz hocamızla çalıştık. Oğuz Kav. Daha sonra Erdem Günak hocalarla çalıştık. Ve tabii bunların çok fazla katkıları oldu. Her birinin katkısı paha biçilmez. Onlarla beraber yapmış olduğumuz çalışmalar çok değerli. Ee, temelden geldikleri için ve bizlerin de tekerlekli sandalye basketbolda öğrettiklerimizle ikisi pekişti ve güzel yollar kat ettik.
Hı hı.
iki bin yılında Almanya'da altı takımın katıldığı turnuvaya katıldınız ve ikincilik kupası almış, aldınız. Bu tecrübe sonucunda üçüncü yıl yenilmeden üst üste finallere gitmeye şansını yakaladınız.
iki bin yılında e, gene bir arkadaşımız, engelli ve Almanya'da yaşayan bir engelli arkadaşımız aracılığıyla bir Alman takımının e, kulüp başkanıyla tanıştık. doksan dörtten doksan dokuz yılına kadar bizim İzmir'e misafirimiz olarak geldik, gelip gittiler.
Hı hı.
Sonra takımdaki ben de <clears throat> kendi kulübümdeki arkadaşlarla tanıştırdım kendilerini. Ellerindeki malzemeleri, kullanılmış olan eski malzemeleri atmayıp bize biriktirip bize gönderdiler. Ee, <clears throat> doksan dokuz yılında biz artık üç sefer Türkiye'ye geldik. Bundan sonra sizi Almanya aldırmak istiyoruz diye bir teklifte bulundular. on kişilik bir takımımızla beraber iki bin yılında Almanya'nın Göppingen şehrinde onların misafiri olarak turnuvaya katıldık. E tabi turnuvadan e, altı takım katılmıştı. Son finalde yine Göppingen takımıyla finalde oynamıştık. İkinci olduk. E tabi bu da oradaki Almanya'da veya yurt dışında bu iş, bu engelli sporları bundan elli yıl önce başlamış. bin dokuz yüz on sekiz Dünya Savaşı'ndan sonra başlamış. E, bizim Türkiye'de ise daha çok daha yeni başlayan bir e, spor dalları olduğu için. Ve tabi oradaki onların yapmış olduğu maçların tecrübesi ve ikili ilişkilerden sonucunda bayağı bir tecrübe edindik. Bu da bize üç yıl üst üste Türkiye'de kendi liglerimizde yenilmeden e, ligleri bitirme şansı verdi. üç yıl üst üste playoff'lara gittik.
Hala da devam ediyor.
Tabi halen şu bu seneki takımımızda da halen ligler devam ediyor. altıncı maçımızı yaptık. beş maç galip geldik. Bir maç Konya'da kaybettik. E, ligler devam ediyor. Bu seneki hedefimiz birinci lige çıkmak.
Hı hı. Bu arada Süper Lig'de oyuncu ile oyuncu bile göndermişsiniz. Halen Galatasaray takımının as oyuncularından Özgür Gürbudak'ın ilk lisansı sizin takımınızdan çıkmış.
Doğrudur. E, gene bir takımında oynayan e, arkadaşlar vesilesiyle Özgür'le tanıştık. Özgür kulübümüze geldi. E, kulübümüzde <clears throat> spor yapma konusunda gerekli bilgiler verildi. Ve ben bu sporu yaparım dedi. Yaptıktan sonra da uzun süre Özgür'le çalıştık.
Hı hı.
E, ilk lisansı bizde çıktı. Bizden sonra İzmir'deki başka uzun bir süre bizde oynadıktan sonra başka takımlara transfer oldu. En son Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi'nden sonra da Galatasaray takımında oynuyor. Bugün de Türkiye'nin sayılı oyuncuları arasında.
Özgür.
Tabii bu da bizim için çok büyük bir e, onur ve gurur yani.
Onur verici.
Bundan çok büyük e, her konu açıldığında, her konuştuğumuzda, kendisiyle sohbet ettiğimizde benim temelimi siz verdiniz der yani. Bu da bizim için çok büyük bir onur.
Ne güzel. iki bin on iki bin on bir yılında bu yana özel bir üniversite sponsorluğunda maçlara çıkmışsınız. Bir üniversitesinin sponsor olması Türkiye'de bir ilk. Bunu nasıl başardınız?
Tabii bunu ortak arkadaşlarımız vasıtası vesilesiyle üniversitenin e, öğretim görevlisi arkadaşımla tanıştık.
Ankara'daki bir arkadaşımızın ortak arkadaşı. Daha sonra İzmir'de sık sık görüşmeye başladık ve üniversitenin e, bizim takımımıza sponsor olmak olabilecekleri konusunda da hemfikir olduk. E, bu da Türkiye'de bir ilk. E, artık taşıma suyuna değirmen dönmediği anlaşıldı. Çünkü deplasman giderleri, otel masrafları ve tek e, sandalyelerin e, bakımları, tamiratları bir hayli yüklü miktar tutmakta. Bizim adımıza yüklü miktar tutmakta, fakat sponsor olacak firmalar için çok büyük bir meblağlar oluşmamaktadır. E, bu tabi bugün bir üniversitenin şey olması, bizim kulübümüze e, sponsor olması bizim açımızdan ve engelli camiası açısından çok büyük bir başarı gözüyle bakıyorum. Ve diğer üniversitenin de bu konuda atılımları bekleniyor. Çünkü artık e, kişilerle, şahıslarla bu sporun yürümeyeceği netleşti. Destek olursa başarı gelir. Başarı yurt dışına gelir, ondan sonra yurt dışlarına taşar. Ve bu da kesinlikle çalışma, çalışmadan hiçbir şey olmaz.
Ve de çok çalışmak.
Hazır, hazır bir şey yok yani.
Evet.
Mutlaka çok fazla mücadele etmek lazım. Ve sponsorluk yasası çıktı. Yapılan ee, yatırımlar inanın heba olmuyor. Hani mutlaka yerine ulaşıyor.
Yerini buluyor.
Yerine ulaşıyor. Hem manevi olarak hem maddi olarak zaten e, sponsorluk yasasından dolayı vergiden düşmeler oluyor. Ve bu da onlar için bir de sosyal proje artık var. Mutlaka bir yerlere el atılması lazım. <clears throat> Bunları da artık sponsorun kendileri bulmaları lazım. Hani biz her e, deplasmanda veyahut da her müsabakada birilerinin kapısını çalmaktansa artık bunların tamamen sponsorun ön ayak olarak önlerini açmaları lazım. Bu da <clears throat> çok büyük bir yatırım olduğu kanaatindeyim.
Doğru. Kulübünüzde otuz sekiz lisanslı sporcu bulunmakta. Faaliyetleriniz masa tenisi, atletizm, cirit ve gülle atma, bilek güreşi, halter branşlarında devam ediyor. Bunlardan söz edebilir misiniz?
Tabii şu anda <clears throat> basketbolun dışında masa tenisi müsabakamız var. Halter ve bilek güreşinde katılan arkadaşlarımız var. Cüceler Dağı'nda iki tane sporcumuz var. Bunlar ee, milli takım seçmelerine devamlı gidiyorlar. Ve daha yeni bir bayan arkadaşımız sağ, sağ tenisinden geldi. Ve bu milli takıma seçildi. on beş günden beri kamptaydı. Diğer faaliyetlerde de imkanlar dahilinde el atmaya çalışıyoruz. Tabii malzemeler demek söylediğim gibi atıcılık branşını açmaya çalışıyoruz. Fakat şeyimiz var, e, silah sıkıntımız var, tüfek sıkıntımız var. Atıcılık branşında çok fazla çalışmak isteyen arkadaşlarımız var. Yeter ki imkan ve olanakları bir toparlayabilirsek çok daha fazla faaliyetlere el atarız.
Peki kulübünüzde hani e, spordan başka bir şeyler yapıyor musunuz?
Kulüp
Hani ne bileyim satranç turnuvasıydı falan öyle şeyler oluyor mu?
yok. Çok önceleri çok önceleri yapılıyordu.
Ha?
E, Demirköprü'de bir engelliler merkezimiz vardı. Burada yapılıyordu. Şu anda bulunmuş olduğumuz kulüp binasının ortamı çok fazla geniş değil.
Ha.
Yani toplantı yapmamız için de çok fazla uygun değil. O yüzden de sadece deplasman dönüşleri veyahut da kulüple ilgili toplantılarda topla, toplanabiliyoruz.
Toplantılarda.
Bir de hepimiz çalışıyoruz biz. Ee, normal yönetim kurulundaki arkadaşlarımın tamamı engelli.
Hı hı.
Yedi engelli. O yüzden de çalıştığımız için saat beş, saat beşten sonra kulüpte toplanıp faaliyetlerimizi yapıyoruz. Hafta sonu zaten deplasman ve maçlarımız olduğu için iki günde idmanımız var dışarıda. Ee, bazı üçe çıkıyor. Normal olarak tamamen sporla ilgileniyoruz.
Evet. Bu yıl peki altı maçtan beşini, beşini kazanmışsınız. Bu da başarı demek. Hatta biraz önce sanıyorum söz ettiniz. Bu başarı için neler yapıyorsunuz?
Hı hı. Vallahi bu sene çok <clears throat> güzel bir kadro kurdum.
Evet.
Ee, bu kadroda da tüm arkadaşlarım inançlı. Başarılı herkes yapmış olduğu işin farkında ve çok çalışıyoruz. İki gün ağır bir idman, üçüncü gün yine kondisyon idmanıyla beraber üç günlük haftanın üç günü idman, idman yapıyoruz.
Dinlenme yok mu size mesela?
Eğer başarıysa, başarı istiyorsak mutlaka çalışmamız lazım. Onun haricinde evet mutlaka, çünkü süre kısıtlı.
İkinci bir nefes açacaksınız. Evet.
Lig kısıtlı. Ondan sonra gene bir dört aylık, beş aylık bir süremiz var dinlemek için. Fakat bu dinlenme içerisinde bir aylık bir e, istirahat veriyoruz. Onun haricinde gene üç aylık, üç ay önce gene idmanlara başlamamız lazım. Eğer bir şeyleri başarmak istiyorsak, yolumuzun ilerlemesini istiyorsak mutlaka e, çalışmak lazım.
Devam et.
Şey, çalışmadan hiçbir şey olmaz.
Doğru.
Çünkü rakipler e, zaten oraya gel, ben örneğin çok fazla normal mes- mesaimin dışında oraya geldiğim zaman ben deşarj oluyorum.
Hı hı.
Yani çünkü orada rahatlıyorum. Bu rahatlık, spor zaten rahatlık demek.
Sevmeden de zaten bir şey
Kesinlikle yani oradaki yapmış olduğu mücadele, efor, ter ve bu da büyük bir e, rahatlık veriyor, huzur veriyor. Bir de hedef var. Hedefin olduğu zaman da bir şeylere ulaşmak için de çalışmak mecburiyetindesin.
çalışmak lazım.
Herkes mutlu ama kulüpte mutsuz olan yok gibi. Hep, hepimiz mutluyuz.
Ne güzel. Kısa bir reklam arası, reklamlardan sonra buradayız.